Para biriktirmenin 7 yolu. Değerli dostlar, öncelikle para biriktirmek için giderlerimizi azaltmanın ana yollarını bulmamız gerekiyor. En önemli madde kredi kartı. Eğer kredi kartı ödemelerinizi düzenli yapamıyorsanız, sadece asgari ödemekle yetiniyorsanız, yani kartlarınızın limitlerini tamamlayamıyorsanız önemli bir problemle karşı karşıyasınız. Türkiye'de 70 milyon 149 bin kredi kartı, 168 milyon 947 bin banka kartı bulunmaktadır. Bankalar en çok asgari ödemeyi yapan ya da düzensiz ödeme yapan müşterilerini severler. Çünkü o müşteriler ortalama her yıl bankalara gecikme faizi, vergi ve herhangi bir ad altında banka aidatı olarak, kart ücreti olarak değişik ücretlerle yıllık ortalama 250 lirayla 400 lira arasında para kazandırır. Bizim finansal yönetimimiz için en önemli madde para biriktirmek için bu görünmeyen giderleri yok etmek. Nasıl mı? Bugün çevrenizdeki herhangi bir dostunuza gidin, cebinde kaç kredi kartı olduğunu sorun. Bakın, limitler yükseldikçe ödemeler elbette artmaktadır. Bugün 5 kredi kartı taşıyan biri ortalama yıllık 1500 lirayla 2500 lira arasında cebinden parasını kaybetmektedir. Öyleyse değerli dostlar, bizim ilk yapmamız gereken iş kredi kartlarımızı disiplin altına almak. Eğer finansal özgürlük istiyorsanız, para biriktirmek istiyorsanız düzensiz ödediğiniz her kredi kartının finansal esaret olduğunun farkına varın. Kredi kartlarınızı azaltabilir, kapatabilir, limitlerini düşürebilirsiniz. Peki, kredi kartlarımızı kapatmak bize ne sağlar? Öncelikle nakit akışı sağlayabilmek için bir disiplin sağlar. Yani kredi kartına güvenerek alışveriş yapmayız. Kredi kartına güvenerek hareket etmeyiz. Çünkü o kredi kartı bize ait değil, bankanın bize verdiği borç. Değerli dostlar, yapabileceğimiz diğer bir yol mutlaka ve mutlaka gelirinizin %10'unu tasarruf olarak önce ayırın, sonra giderlerinizi planlayın. Eğer giderlerinizin üzerinden giderseniz bu alışkanlığı elde etmeniz çok zor. Paranızın %10'unu yok sayın. Gelirinizi %90 olarak planlayın. Bu aslında çok zor gibi görünür. Bu disipline başladıktan sonra özellikle 2 yıl bu disiplini sürdürdüğünüzde Ayırdığınız parayı, tasarruf miktarınızı çok daha fazla arttırabilirsiniz. O nedenle sizin sağlamanız gereken en önemli konu nakit akışı. Yani biriktirdiğiniz acil fon. Bu parayı eğer böyle bir alışkanlığınız varsa, tasarruf edebiliyorsanız, acil bir fon hazırlarsanız işleriniz çok kolay. Çünkü para biriktirmenin en önemli yolu nakitte kalmaktır. Yani ihtiyacınız olan acil durumlar için nakitiniz yoksa işler kötüye gidiyor demektir. Bilirsiniz Napolyon Bonaparte'ın önemli bir anekdotu var. Napolyon çok önemli bir yerde kritik bir cepheyi kaybeder ve o bölgenin sorumlusu komutanı yanına çağırır. Der ki bu alanı nasıl kaybettik? Komutan tir tir titrer ve efendim 8 önemli nedenden dolayı kaybettik. Napolyon say der ve saymaya başlar. 1. Barut bitti. Napolyon tamam diğerlerini saymana gerek yok der. Çünkü nakit akışı bittiğinde işletmelerin batması, ailelerin dağılması ve bitmesi anlamına gelir. Bütün şirketler, dünyadaki bütün şirketler müşterileri kaybettikleri için, ham madde eksikliği için batmazlar. Mutlaka ve mutlaka nakit akışları bittiği için ve piyasada olumsuz algılandıkları için batarlar. O nedenle bizim yine bir madde olarak kendimizi disiplin altına almamız için kullanabileceğimiz çok önemli bir taktik var. Taktik şu. Her ne kadar alışveriş yapmasanız da nasıl yaşarsanız yaşayın, Findeks notunuzu sürekli arttırmaya çalışın. Bir Findeks disiplini sağlayın. Findeks hangi kriterlere göre notunuzu yükseltiyor, düşürüyor? Bunları mutlaka araştırın. Danışmanlık hizmeti alın. Çünkü siz Findeks notunuzu yükseltmeye çalıştığınız andan itibaren nerelere harcama yaptığınız, hangi giderleriniz olduğunu öğreniyor olacaksınız. Bununla ilgili Udemy'de, YouTube'da ücretli ya da ücretsiz eğitimler alabilir. Türkçe, İngilizce makaleler ve yazılar okuyabilirsiniz. Bunları ne kadar çok okursanız kendinizi o kadar çok motive tutacaksınız. Bunu yapmaya başladığınız andan itibaren çok ilginçtir. Gereksiz abonelikleri kapatmaya başlayacaksınız. Telefon paketlerinizi, internet paketlerinizi ciddi bir şekilde incelemeye başlayacaksınız. 5 liranın üzerinde sürekli yaptığınız masrafları nasıl kısabileceğinizi göreceksiniz. Enerjide %5, %10 tasarruf etmeniz, evdeki eşyaların bakımını yaptırmanız, tekrar kullanmanız, ikinci el eşyaları satışa çıkartmanız mutlaka ve mutlaka giderlerinizi azaltacak ve doğal olarak gelirlerinizi arttıracaktır. Bunu disiplin altına almak sizin için önemli bir faktör. Yine bir taktik değerli dostlar. Elinize 10-12 tane zarf alın. Bu zarflara aylık harcamalarınızın isimlerini yazın. Kira, elektrik, su, doğalgaz, gıda, diğer giderler gibi 12 başlık hazırlayın ve her harcamanızı sadece ve sadece bu zarftan yapın. Yani bir havuz sistemine girmeyin. Bu şekilde bir alışkanlık geliştirdiğinizde giderlerinizi mutlaka çok daha üst düzeyde kontrol ediyor olacaksınız. Bunu nasıl mı başarırız? Bunu başarmak için öncelikle giderlerinizi çok iyi ayarlayın. Hangi gideriniz var? Bunlar gerçekten sizin için bir istek mi, ihtiyaç mı? Bunu birbirinden ayırın. Eğer manipülasyonlarla, reklamlarla, başkalarının yaşantılarına bakarak alışveriş yapıyorsak, başkalarının yaşantısına göre hayatımızı şekillendiriyorsak bunlar bizim arzularımız, gerçek ihtiyaçlarımız değil. Gerçek ihtiyaçlarınızı çok iyi belirleyin. Gerekirse 100 liranın üstünde bir alışveriş için 24 saat bekleyebilirsiniz. Kampanyaları takip edin, indirimleri takip edin. Özellikle küçük esnafın yapacağı pazarlıkları, küçük esnafla yapacağı işleri mutlaka ve mutlaka takipte tutun. Her ürün her zaman aynı yerde iyi fiyatta satılmıyor. Marketler, büyük mağazalar özellikle belli ürünlerde indirim yaparken diğer ürünlerde fiyatlarını yükseltiyorlar. Bu taktiklerin hepsini gözlemleyin ve zarflarınızı ona göre harcayın. Değerli dostlar, eğer bu şekilde hayatınızı idame etmeye, yönetmeye başlarsanız yine bir kullanabileceğiniz sıra dışı taktik şu. Her nerede yaşıyorsanız şunu çok iyi bilmelisiniz ki 1. Eğer kira gideriniz aylık gelirinizin %25'i üzerindeyse işler kötüye gidiyor demektir. Gıda giderlerinizin mutlaka ve mutlaka aylık gelirinizin %20'si civarında kalmasını, giyim giderlerinizin %5 ile 8 arasında olmasına özen gösterin. Bu disiplin sizi inanılmaz değiştirecektir. Bunun dışında para biriktirebilmek için mutlaka ve mutlaka bu tasarruf ettiğimiz paralarla bir ek gelir, ikinci iş, finansal özgürlük sağlıyor olmanız gerekir. Örneğin YouTuber mı olmak istiyorsanız alanınızda YouTube kanalınız için iyi bir video çekip buradan kazanç mı elde etmek istiyorsunuz? Ya da Udemy'den gelir mi elde etmek istiyorsunuz? Tasarruf ettiğiniz paralarla iyi bir kamera sistemi, iyi bir ışık sistemi, iyi bir ses sistemine sahip olabilirsiniz. Bunun dışında bu alanda çalışmak istemezseniz yörenizde, çevrenizde satılan ürünlerin satış ve pazarlamasını yapabilirsiniz. Evde ikinci el eşyaları satarak evi de rahatlatabilirsiniz. Dolap gibi benzeri sitelerde mutlaka ve mutlaka satış yapabilirsiniz. Eğer bunları geliştirmeye başladığınız andan itibaren inanılmaz bir şekilde hem network'ünüz gelişecek hem de size ek gelir kaynakları açılacaktır. Bunun dışında değerli dostlar, ödünç para vermeyin.
Sizden ödünç para isteyen eşiniz, dostunuz, arkadaşınız mutlaka ve mutlaka bu alışkanlıkları başkalarından da yapıyor ve sürekli olarak başkalarından borç para alarak geçinmeye çalışıyor. Ödünç para verirseniz ya dostunuzu ya da paranızı kaybedeceksiniz. Sizden sürekli ödünç para isteyen, hayır diyemediğiniz, çok sevdiğiniz, kıramayacağınız insanlara onlardan 5 katı talepte bulunun. Ve mutlaka ve mutlaka o kişilerin finansal yönetim konusunda geliştirin. Paradigmalarını, hayata bakışlarını değiştirin. Hep başkalarının sırtından geçinen dostlardan uzaklaşın. Evet değerli dostlar, parayı sevin. Türk filmlerindeki gibi parayla saadet olmaz, parayla mutluluk olmaz. Paradigmalarını bırakın. Para sizin yaşam kaliteniz, para refah ve doyuma ulaşma aracınızdır. Eğer parayı severseniz, parayla iş yapmayı, para kazanmayı hak ettiğinizi düşünürseniz para mıknatıs gibi size çekilecektir. İnanılmaz bir şekilde siz finansal dönüm noktalarınızı planlamaya başlarsınız. Hangi dönemde ne yapacaksınız? Yılın hangi ayında nereye varacaksınız? Hepsini planlıyor olursunuz. Evet değerli dostlar, para biriktirmek için hemen harekete geçin. Kendinize küçük sürprizler yapın. Kendinizi mutlu etmek için para harcamayı bir alışkanlık haline getirmeyin. Bundan kurtulun. Sadece para harcayarak kendinizi mutlu edeceğinizi düşünüyorsanız, başkalarını onaylamak, başkaları tarafından onaylanmak için birilerine ödünç vermek, aşırı cömert davranmayı düşünüyorsanız şunu unutmayın değerli dostlar. Parasız kaldığınızda, ekonomik olarak çok iyi durumda olmadığınızda hayatınızda kimler var bunları düşünün. Parayla mutluluk olur.